Herkese merhabalar. Sıfırdan İngilizce serimizin 16. videosuna hoş geldiniz. Yine mükemmel bir video bizleri bekliyor. O zaman vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim. 16. videomuzun başlığı Young Love. Yani böyle genç, aşık gibi bir anlam var. Bu bir grup ismi. Şimdi bakalım neler diyoruz. Sarah John, Pete Parsons ve Bete Lord çalışır. D'da çalışır. In. Ne demiştik in için? D'da, deki. 3 tane önemli bir preposition'ımız vardı. Bunlar neydi? In, on, at. In, içindenin D'da'sı. On, üzerindenin, yüzeyindenin D'da'sı. At neydi? At ise sabitliğin D'da'sıydı. Ne dedik? Manchester'da çalışır. Çalışır bizim yüklememiz. Öncesi özne bölgesi, sonrasında nesne bölgesi yer alıyor. Sonrasında noktayı koyduk, cümleyi bitirdik burada. Geldim ikinci cümleye. Tabii bu cümleye baktığımız zaman çalışır dediğimizde çalışır burada yüklem zamanı present, yani geniş zaman. Şimdi geniş zamanda ne vardı? Ir, ir, ır, ür, dır, dir, dur, dür vardı. Geçmişte ne vardı? Geçmişte ise dı, di, du, dü vardı. Eğer bu ikinci hal olsaydı, worked olarak yazılsaydı ne diyecektik? Çalıştı. Tabii zamanlarla alakalı çok ayrı bir ders de yapacağız yine ama metnin içinden öğrenmeye çalışacağız şimdi tense'leri. Sarah'dır. Bir sekreterdir. Is. Ne dedik? Is'e dır, dir, dur, dür. Sarah bir sekreterdir. Şimdi bu kırmızıyla işaretlediğim yerler benim yüklemler, yani tense bölgeleri. Öncesi özne, sonrası nesne bölgesi. Daha öncesinde de cümlenin öğe dizilişinden size bahsetmiştim. Nasıldı? İngilizce'de önce özne yazılıyor, sonra yüklem geliyor, sonra nesne geliyordu. Bu cümleyi de bitirdim, diğer cümleye geçtim. Pete sürer. Bir taksi sürer. Pete. Ve Bete öğretir, müzik öğretir. Bak, teaches. Bunlar fiillerimiz. Ama tonight, yani gece onlar kim? Biraz önce söylediklerimiz işte Pete, Bete, Sara. Onlardır, D'dadır, Londra'dadır. Fakat gece onlar Londra'dadır. Onlar, yani bu üç kişi are playing, çalıyor. Present continuous. Continuous var. Ben continuous diyeceğim buna böyle K'li. Present dedik değil mi? Am, is, are varsa present'tı bunlar. Was, were varsa past'tı. Şimdi tense'ler şu şekilde meydana geliyor. Önce bir present'ı past'ı koyuyor. Sonrasında da yanına eklediği şeye göre anlam değişiyor. Mesela burada ing ekledi. Ing neydi? Yor. Yani continuous diyorum ben. Continuous diyebilirsiniz. Bu bir süreç belirtiyor aslında bize. Oradaki eğilimin sürecinden bahsediyor. Bütün tense'lerde yapabilirsin bunu. Yani past'ta yapabilirsin, perfect'te yapabilirsin, past perfect'te yapabilirsin. Bunların pasif halleriyle yapabilirsin. Yani aklınıza direkt şey gelmesin. Present continuous deyince şimdiki zaman gelmesin. Her zaman şimdiki zaman anlamında kullanılmaz. Bu bir geniş zamandır. Orada bir eylem var, bir süreç var. Onu veriyor aslında. Şimdi onlar çalıyor. D'da The Cave'de çalıyor. The Cave'de mekanın adı olabilir. Çünkü şurada da bir at the cave var. Hani bir sabit bir şey var. At. Büyük ihtimal mekan olduğu için başına at aldı bu. Çünkü ne demiştik? Sabit yerler, konum, lokasyon, mekanlar at alıyordu. Onlar cave'de çalıyor. Çalıyor yüklem. Bak okunuşta neydi present continuous? Yor. Tamam mı? Yor. Ama are yerine was were gelseydi o zaman ne diyecektik? Yordu. Onlar Yapılıyordu. O zaman da past continuous olacaktı. O neydi peki past continuous? Geçmişte bir süre yapılmış ve bitmiş eylemdi. Ama burada present continuous olduğu için süreç devam ediyor. Geldim diğer cümlemize. Soru cümlemiz var burada. Who are they? Yani onlar kim? Çünkü who'nun sorusu neydi? Kim? Are neydi? Dır, dir, dır, dür. They onlar. Onlar kimdir? Onlar kim? Onlar kimdir? Onlardır. Şimdi bak cevaba geliyoruz. Are'la beraber. Onlardır. Yeni gruptur. Band. Band neydi? Grup. Young Love isminde yeni bir gruptur. Şurada bir from to'muz var. Bak şöyle bir altını çizeyim ben. From nokta nokta to. To'nun yerine ne gelebilirdi? Till gelebilirdi. Until gelebilirdi. Then pazartesiden e kadar cumaya kadar, from to den e, den e kadar, pazartesiden cumaya kadar onlar çalışır. D'da Manchester'da çalışır. Pazartesiden cumaya kadar onlar Manchester'da çalışır. Diğer cümledeyim. Hafta sonlarında, bak at D'da hafta sonunda, week hafta, end son hafta sonunda onlar şarkı söyler. Sing şarkı söylemek. D'da publarda ve diskolarda, yani barlarda ve diskolarda şarkı söyler. Hafta sonları onlar publarda ve diskolarda şarkı söyler. Noktayı koydum, diğer cümleye geçtim. Onlar, onların artık kim olduğunu biliyoruz. Bu üç arkadaş. Have got sahiptir. Ne demiştik? Have got, has got. Bunlar sahip olmak. I, U, V, D'de have, he, she, it'te has geliyordu. Onlar sahiptir. İki işe, yani iki işi vardır onların. Ve onlar and gördük. And iki cümleye ayırdı birbirinden. Ve onlar çalışır. Çok sıkı çalışır. Hard, sıkı. Diğer anlamı neydi? Sert. Hatta şarkısı bile var. Cümleyi tekrarlarsak onların iki işi vardır ve onlar çok sıkı çalışır. Sarah Jones söyler. Şimdi Sarah konuşuyor tırnak içinde. O kolay değildir. Bak odur değildir. Not var orada. Easy, kolay değildir. Ben çok meşgulüm. I am very busy. Ben çok meşgulüm. Benim ofisim açıktır. D'da 9'da açıktır ve ben, I, ben genellikle çalışırım. Bak yine bir from to'muz var burada. Aynısı. Den e, den e kadar diyeceğiz. 9'dan e kadar 5'e kadar çalışırım. Burada bir usually var. Usually de genellikle anlamında kullanılıyor. Bir zarftır bu. Sonunda zaten L takısı gördüğümüz her şey zarftır bu arada. L takısı orada hani bir şekilde olarak işte ç, ç gibi sesler verir bize. Bu şekilde de zarflaştırabilirsiniz yani. Bu cümleyi bir daha alalım. Benim ofisim 9'da açıktır ve ben genellikle 9'dan 5'e kadar çalışırım. Şimdi yine burada bir continuous'umuz var. Present continuous'umuz var. Bak ben yorum, not'ı gördük. Yormuyorum, çalışmıyorum. Today, bugün çalışmıyorum. Today bugün, bugünlerde, şimdilerde anlamında kullanabilirsiniz. Bugün çalışmıyorum. Tamam mı? Bak bu bir sonuç cümlesidir. Bunu nereden anlıyorum ben? Because gördüm çünkü. Because neydi? Paralellik kategorisi altındaki neden sonuç bağlacıydı. Because'dan önceki cümlemiz bizim sonuç cümlesi ama because'dan sonraki cümlede ne? Neden cümlesi. Şimdi because'un iki tane okunuşu var. Biri dığı için, diğeri çünkü. Şimdi ben genelde dığı için anlamında okuyorum ve fiile bağlıyorum. Çünkü her bağlaç fiil ister. Şimdi fiilimiz burada present continuous yine. Neymiş bu? Şarkı söylüyor. Biz şarkı söylüyoruz. Because neydi? Dığı için. Bunu aldım. Dığı içini götürdüm. Fiile bağladım. Ne dedik? The için biz söylüyor olduğumuz, şarkı söylüyor olduğumuz için bu gece Londra'da şarkı söylüyor olduğumuz için bugün çalışmıyorum.
Cümle bu şekilde. Tabi burada okurken şey de diyebilirsiniz. Hani daha bu eylem gerçekleşmedi. Hani burada bir cekcak anlamı niye vermiyoruz diyebilirsiniz. Biraz önce söylediğim şeye geliyorum çünkü. Present continuous her zaman şimdi zaman demek değildir. Burada daha yapılmamış bir eylem için de kullanabiliyorsun. Burada onu yaptı bak. Daha eylem yapılmadı ama present continuous kullanabiliyor. Çünkü geniş zamanlı bir eylem. Ve zaten bugününden bahsediyor aslında. Bak today var burada. Bugününden bahsediyor. Bugün yapılacaklarından bahsediyor. Today kullandığı için de bunu yapabilir. Hani bugün çalışmıyorum çünkü gece Londra'da şarkı söyleyeceğim diyor aslında. Olay bu. Ama burada present continuous da verebiliyor. Çünkü present continuous her zaman şimdiki zaman değildir. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani metinler okurken ezberlemeye çalışmayın bazı şeyleri. Cümleleri ezberlemeyin. Grameri ezberlemeyin. Çünkü gramer dediğiniz şey size bir yere kadar yardım edecek ama bir yerden sonra sizi bırakacak. Yani şöyle düşünebilirsiniz grameri. Özellikle zaten bu metinler ilerledikçe göreceksiniz. 120'den sonra çok sık karşılaşacağınız bir durum bu. Bir uzay aracı düşünün. Uzay gemisi. Uzaya fırlatıldıktan sonra her katmanda ne yapıyor? Bir parçasını bırakıyor. Gramer de böyle bir şeydir. Siz metinlerde ilerledikçe gramer hep bir parçasını bırakacak. Hep bir parçasını bırakacak. Ondan sonra iş tamamen anlama dönecek. Siz anladığınız kadarını orada göreceksiniz aslında. O yüzden ne yapıyoruz? Grameri ve kelimeleri ezberlemiyoruz. Burada dediğim gibi burada cekcak anlamı da verebilirsiniz okurken. Yor da diyebilirsiniz. Cümleyi ben bir daha baştan bir alıyorum. Ben bugün çalışmıyorum dığı için gece Londra'da şarkı söylüyor olacağımız için. Bak orada eceğimiz, acağımız dedim ben. Verebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Da şöyle diyebilirsiniz. Çünkü biz şarkı söylüyoruz gece Londra'da. Bunun için de söyleyebilirsiniz. Ama daha şarkı söylenmedi. Akşam söylenecek. Diğer son yere geçtim. Young Love yani grup çalıyor. DDA'da The Cave mekanında çalıyor. Mekanın adresini şurada vermiş. Saat 8'de şurada. Biletlerdir. 4 pound'tur. Devamında da kelimelerimiz var.
16. videomuz bu şekildeydi. Sonrasında kelimelerini inceleyip metni bir daha okumayı unutmayın. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.